Muşlu kardeşim, sen Çanakkale'de savaşırken bütün ülke Türk olsun, senin dilin yasaklansın diye mi savaştın? Bir sorsana bakalım. Doğru, savaşmış. Bu ülkeyi beraber kurtarmak için canını vermiş. Ama sen bir elit tabaka olarak bu ülkeyi teslim al diye Çanakkale'de savaşmamış. Kimi kandırıyorsunuz? Bu ülkenin tarihini biz uyduruk inkılap tarihi kitaplarından öğrenmedik. Orada yazılanların %70'i 80'i yalan üzerine kuruludur. Uydurma üzerine kuruludur. Toplumun bütün kesimlerini yok sayan, efendim 1920'den sonra bütün ülkede yaşayan herkes bir gece ansızın Türk olmaya karar vermiş gibi kendi dinini, inancını, kimliğini inkar etmeye otomatikmen karar vermiş gibi bir kabul var. Ve bizler de, yani tırnak içinde belirtiyorum, bizler de bölücüler çıkmışız, toplumdaki bu uzlaşmayı bozuyoruz. Herkes çok memnun, herkes tam Türkleşmişken BDP çıkıverdi, insanlara Kürtlüğünü hatırlattı, Alevilere Aleviliğini hatırlattı. Var mı böyle bir şey ya?